Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber pack tanıtımı yapıyoruz. Sanki başkasının pack'inin tanıtımını yapıyoruz. Kendi pack'imi yapıyorum lan. <laughs> Göstereceğim size, güzel güzel şeyler var. Vallahi ben de bilmiyorum ne olduğunu ne ettiğini. Linkini aşağı bırakırım zaten. Bloklar böyle. Olta, kılıç böyle. Bak şöyle. Görüyor musun? Böyle böyle böyle. Genelde güzel ya. Yay da böyle. Vallahi bilmiyorum ne kadar özgündür ne kadar şeydir bilemem ama. Güzel ya, ben beğendim. Şahsen. Bloğu koyması böyle. Crosshair'ı böyle. Yok herhalde böyle, bilmiyorum. Ben de bozuk olabilir. <laughs> Şöyle. Neredesin dostum? Hop. Ama ben adam öldürmek istiyorum. Şöyle. Aa, ben bunu tanıyorum lan. Ben bunu tanıyorum. Hehe. Kaza kurşununa gitti artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Bir daha gitti. Hayır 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 hayır. Attım da. Uy. Ne oluyor ya? <laughs> Gördün mü aşağıda? Yay. Pek gösterirken de çekinmedim demem. Uhu. Hadi. Ciddi olamazsın ya. Hop. Neyse, gösterirken güzel partikülleri de var oyunun. Böyle. Buradan vur bir tane. Hop. Adam çok taktiksel oynuyor. Ama yemez. O adam aşağı mı düştü ya? Ha, düşmemiş şey. Tut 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 tut. Bay bay. Neyse. Hemen bir şey daha göstereyim. Şöyle arena. O devam açabiliyor muyuz? E partiküllerini göstermek istiyorum. Neyse. Bunu da göstereyim hemen. Bu arada çok güzel vuruluyor. Ben çok sevdim yani. Çok da rahat oynanıyor. İzleyin şimdi. Hop. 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 Vallahi rahat bir pack ya. Hani hem adamlara vurmada çok iyi. Ben çok sevdim. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Hepinize hoşçakalın ve bay bay. Evet. Videoyu çekerken unuttum şunları göstermeyi. Şu altın elma, şu yün. Şöyle bir yün göstereceğim. Şöyle bir yün. Bir de şöyle bir kılıç var. Hepsini aynı işte ne. Neyse, şu adamı öldüreyim. Kapatayım.
Uçacak kafama. Ama o düştü. Hadi görüşürüz.